GÜLSEREN isminin anlamı özelliği nedir? Gül toplayan, gül dağıtan anlamına gelen, gülleri seren, çevreyi güllerle bezeyen anlamına gelen bir isim arkadaşlar. Türkiye'de bayağı bir var yani. Yani arkadaşlar otuz beş bin ile yetmiş bin arası söyleniyor Gülseren ismine sahip insan sayısı. Evet, özelliklerine bakarsak arkadaşlar, güç ihtiyacı içinde şımarık, zenginlik isteyen ve zenginliğe kavuşunca bununla övünen, insanları ezmeyi seven, diktatör yapılı, ruhsal dünyası karışık, karar verirken zararına da olsa kararından vazgeçmeyen, dik başlı. Evet arkadaşlar, Kandırıl, kandırılmaya müsait, yani saf yönü ağır basıyor. Ne kadar böyle ciddi sert görünse de saf yönü ağır basan birisi arkadaşlar. Başka da ne diyebilirim? Evet arkadaşlar, zenginliğe düşkün birisi. Görüşürüz.